Merhabalar efendim. İkinci turda adayınız kim?
Söylemesem iyi olur.
Tercih sizin efendim.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan efendim?
Bu kadar çok açıklamama gerek yok. Ben Erdoğan'ın e, daha iyi şeyler yapacağını düşünüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ülkemize çok iyi bir şeyler yapacağını düşünmüyorum. Memnunum da Erdoğan'dan.
Teşekkür ettik. Merhabalar. İkinci turda adayınız kim efendim?
Bunu açıklamak istemiyorum şu an.
Peki, teşekkür ettik. Merhabalar. İkinci turda adayınız kim efendim?
Yok, söyleyemeyeceğim size.
Peki. Merhabalar. İkinci turda adayınız kim efendim?
Ya ben pek sevmiyorum ya şey yapmayı. Siyasi görüşüm yok diyeyim.
Öyle mi? Sizin efendim?
Benim de yok.
Sizin de yok. Teşekkürler. Amcacığım merhaba. İkinci turda adayımız kim?
İkinci turda adayımız reis.
Neden reis?
E, reisin yaptıklarını görüyoruz biz. Her şeyi yaptı. Her şeyimizi verdi. Emekli.
Mesela efendim örneklendirecek olursak.
Nasıl, neyini örneklendirelim?
Her şey dediniz ya. Bir iki tane örnek.
SİHA yaptı, İHA yaptı, yollara yaptı.
Onlar devletin değil efendim.
Kimin onlar?
Özel bir kuruluşun.
Özel kuruluşunda kim başlattı?
Özel bir kuruluş.
Özel kuruluşa kim verdi?
Neyi efendim?
O ihaleleri. Kim yaptırttı?
Yani özel kuruluş proje getirmiştir, yapmıştır ama devletin değil.
Kim getirdi? Reis getirdi.
Ama devletin değil.
Devletin değil, devletin olacak yarın. Bu şeyler bitti mi yine devletin. Her şey devletin. Öyle bir şey yok.
Teşekkür ettik.
Teşekkür ederim.
Merhabalar. İkinci turda adayınız kim?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Yani daha iyi olacağını düşünüyoruz. AK Parti'nin Hüdapar'la birleşmesi hoş değil. Bence.
Sizin?
Benimki tam tersi ya. Ben Erdoğancıyım.
Erdoğan da Hüdapar'la.
Yani
Hizbullah'la.
Bilemiyorum.
İki tarafta da bir terör örgütü var.
O tarafta da var aynen.
Hayır, ama baktığın zaman Yeşil Sol Parti kendi girdi. Yani altılı masanın içinde girmediği için bunu C H P'ye atmak aynen. Biraz yanlış olur C H P ile bir saymak bence.
Bu kadar.
Peki. Teşekkür ettik. Merhabalar teyzeciğim. İkinci turda adayımız kim?
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Neden Kılıçdaroğlu?
Değişmesi gerekiyor.
Artık yeter diyorsunuz.
Yeter. Bıktık artık.
Siz teyzeciğim?
Kemal Kılıçdaroğlu. Yeter artık, bundan bıktık ya, gitsin bu. Yani bilmiyorum. İnşallah Kılıçdaroğlu.
Görüyoruz.
Sizce gidecek mi ikinci turda?
İnşallah dilerim Allah'tan gider. Başka bir şey diyeceğim yok.
Umudumuz gitmesi. Yeter.
Türkiye gitti elden. Daha neyi kaldı ki?
Bütün her şeyler gitti, satıldı.
Neyimiz kaldı? Her şeyimiz satıldı. Ama insanların gözü görmüyor. Görmüyor, kapalı.
Gençliğimizin geleceği için tabii ki Kılıçdaroğlu diyoruz. Başka bir şey demiyoruz.
Evet, Kılıçdaroğlu, başka bir şey demiyoruz yani. İnşallah insanlar bu sefer iyi güzel kullanır da Kılıçdaroğlu başa gelir, biz de rahat ederiz. İnşallah. Ya Türkiye yok yok. Yok, gitti, her yeri sattı.
Evden çıkamıyoruz ya korku.
E, her yeri sattı ya. Neymiş Suriyelileri getirdi, neymiş Afganları getirdi, Arapları getirdi. Ya ne yani, Türkiye diye bir şey kalmadı. Daha ne yapacağız ki biz? Gençlerimiz buradan kaçıyor. Niye gitsin bizim gençlerimiz? Niye bizim Türkiye'mizi bıraksınlar? Bilmiyoruz artık. Allah büyüktür.
Valla bu yaşta biz bile gitmek istiyoruz. Gitmeye imkanımız olsa. Bıktık artık. Evden çıkamıyoruz ya korkumuza.
Teşekkür ettik.
Her tarafı sarılmış.
Kadınlarımızı öldürüyorlar.
Bugün bak üç tane cinayet var. Kadın cinayeti. Eşleri tarafından. Dur diyen yok. Onlar mı beslemiş bunları?
Hapis diye bir şey yok ki. Eğer o öldürenleri bir hapse soksunlar, ömür boyu çıkarmasına.
Bugün gene üç tane kadın cinayetini duyduk yani.
Gerçi ömür boyu neye çıkarıyorlar ki? Versinler zehiri, orada öldürsünler. Yazık, günah değil mi? O zaman ayrılmak istemiyorsan eşine iyi davranacaksın. İyi davranmıyorlar. Ondan sonra kadın ayrılınca kadın kötü oluyor. İnşallah, ne bileyim yani. Bu gider başımızdan.
Çocuk dünyaya nasıl geliyor, nasıl büyütülüyor belli değil.
Başka bir şey istemiyoruz.
Onlar bilmediği için hadi. Boşan, sevmiyorsan, istemiyorsan. Bugün yani gerçekten üzüldük gene. Geçen bir kızımız intihar etti yirmi yaşında. Yani Türkiye gidiyor elden. Onun için oyumuz Kılıçdaroğlu diyoruz.
Neymiş köprü yaptırmış, neymiş şurayı yaptırmış ya, köprüyü bedava mı yaptırdı?
Çok teşekkür ettik.
İnsanlar köprüden geçemiyor arabayla. Dünyanın parası yani.
Zaten yol, su, elektrik, barınma, sağlık, eğitim bunlar devletin başlıca yapması gereken işler arasında.
Eğitim diye bir şey kalmadı, yok. Doktorlarımız gidiyor, giden gitsin. Tabii senin etrafında doktorların var, her şeyin var yani. Ama bize yazık ya.
Depremzadeleri için e, üniversiteleri kapattı. Niye üniversiteleri kapatana kadar sarayını kapatsaydı? Sarayına doldursaydı o insanları.
Boş oda olmayabilir sarayda. bin yüz elli oda var ama boş bir iki tane oda çıkmamış demek ki.
Çıkarabilirdi.
Çok teşekkür ediyoruz.
Niye üniversiteleri kapattı?
Çok sağ olun.